Evet, yine o dönem geldi çattı. Hepimizin gözü kulağı Ocak zammında. Peki, Ocak 2026'da maaşlar, emekli aylıkları ne olacak? Gelin, beklentiler ne yönde, nelere hazırlıklı olmalıyız hep birlikte bakalım. Evet, herkesin aklındaki o meşhur soru bu, değil mi? Ocak 2026'da maaşlara ne kadar zam gelecek? Şimdi, kesinleşen rakamlardan başlayacağız, sonra da yıl sonu için masadaki senaryolar neler, hepsini tek tek masaya yatıracağız. Peki, yol haritamız nasıl olacak? Şöyle bir bakalım. Önce bu işin matematiğini, yani zamlar nasıl hesaplanıyor onu bir anlayalım. Ardından kesinleşen rakamlara, yani şimdiden cepte olanlara bakacağız. Sonra da yıl sonu tahminlerini değerlendireceğiz. Ve tabii en sonda o büyük bilinmezler var. Ek zamlar. Olur mu olmaz mı onu da konuşacağız. Hadi başlayalım. Evet, gelelim şu meşhur maaş zammı meselesine. Milyonlarca memur, emekli, hepimiz her ay TÜİK'in açıklayacağı o verileri resmen nefesimizi tutarak bekliyoruz. Şimdi gelin bu ilk bakışta biraz karmaşık görünen süreci olabildiğince basitleştirelim. Bakın, işin en kritik, en temel noktası aslında tam da burası. Çünkü herkes için tek bir formül yok. İki ana grup var ve bu iki grubun hesaplaması birbirinden tamamen farklı. Bir tarafta SSK ve Bağ-Kur emeklileri. Onların zammı çok net, ne kadar enflasyon o kadar zam. Diğer tarafta ise memurlar ve memur emeklileri var. İşte onların durumu biraz daha farklı, biraz daha katmanlı diyelim. Şimdi madem memurların durumu farklı dedik, o zaman gelin şu hesaplamanın temellerine bir inelim. Yani bu zam oranlarını belirleyen oyunun kuralları ne? Burada bilmemiz gereken iki tane kilit kavram var. İlki toplu sözleşme. Bu ne demek? Aslında bu memurların şimdiden cebinde olan, önceden pazarlığı yapılmış ve karara bağlanmış bir taban zam oranı. Yani bu rakam garanti. İkincisi de enflasyon farkı. Bu da şu demek, diyelim ki hayat pahalılığı, yani 6 aylık enflasyon, memurların o toplu sözleşmede anlaştığı zammı aştı. İşte o zaman aradaki fark maaşlarına enflasyon farkı olarak ekleniyor. Amaç ne? Alım gücünü korumak. Tamam, teoriyi anladık. Şimdi gelelim işin en heyecanlı kısmına, rakamlara. Şu an itibariyle cebimizde ne var? Kesinleşen veriler bize ne diyor? Hadi bakalım. Her şey Temmuz'la başladı. Yılın ikinci yarısına girer girmez cebe ilk atılan rakam %2,06 oldu. Hemen ardından Ağustos geldi. Orada da tablo çok değişmedi. %2,04 ile neredeyse aynı seviyede bir enflasyon gördük. Ve sonra Eylül ayı geldi. İşte Eylül %3,23'lük bir rakamla adeta bir sürpriz yaptı ve bütün hesapları bir anda yukarı çekti. Yani oyunun seyrini biraz değiştiren ay Eylül oldu diyebiliriz.
Peki bu 3 ayın toplamı bize ne söylüyor? Temmuz, Ağustos, Eylül. İşte ilk büyük, kesinleşmiş rakamımız karşımızda. Tam %7,5. Bu rakam artık garanti. Peki bu %7,5 neden bu kadar önemli? Çünkü bu rakam özellikle SSK ve Bağ-Kur emeklileri için adeta bir taban fiyat. Yani zam oranı şimdiden en az bu kadar olacak. Ve unutmayın, daha önümüzde 3 ay var. Ekim, Kasım ve Aralık. O ayların enflasyonu da bunun üstüne eklenecek. Yani bu rakam sadece ve sadece artacak. Tamam, elimizdeki kesin veriler bunlar. Peki bundan sonrası için şöyle bir kristal küreye baktığımızda ne görüyoruz? Gelin şimdi uzmanların ve resmi kurumların yıl sonu için çizdiği senaryolara bir göz atalım. Öncelikle hükümetin hedefi var. Ekonomi planına göre amaç yıl sonu enflasyonunu %28,5 ile %29,86 arasında bir yerde tutmak. Yani o meşhur %30'luk psikolojik sınırın altında kalmak. İşte bu tablo aslında her şeyi çok güzel özetliyor. Kalan 3 ayda enflasyonun ne geleceği finaldeki zam oranını doğrudan belirliyor. Mesela bakın, aylık ortalama enflasyon %1,5 gelirse toplam zam %12'lerde kalıyor. Ama eğer %2,5 gibi bir ortalama gelirse zam oranı bir anda %15'i aşıyor. Gördüğünüz gibi aradaki makas oldukça açık. Peki o resmi hedefler tutarsa ne olur? İşte analistlerin projeksiyonları da tam olarak bu hedeflere dayanıyor ve nihai zamların işte bu aralıklarda bir yere oturacağını tahmin ediyorlar. Şimdi tüm bu enflasyon hesaplarını, yüzdeleri bir anlığına kenara bırakalım. Çünkü şimdi geldik işin en çok merak edilen, en çok konuşulan kısmına. Ek zamlar. Acaba olacak mı? Masada bu matematiğin tamamen dışında duran iki tane büyük bilinmez var. Bunlardan ilki seyyanen zam. Yani ne demek bu? Herkese yüzdelik zammın dışında eşit ve sabit bir para artışı yapılması ihtimali. Biliyorsunuz daha önce yapılmıştı. Ama Ankara kulislerinden gelen uzman yorumlarına baktığımızda hükümetin enflasyonla mücadele politikaları yüzünden bu konuda çok net, çok katı bir duruş olduğu söyleniyor. Yani bu beklentiye girenler hayal kırıklığına uğrayabilir deniyor. Diğer ihtimal ise refah payı. Bu da enflasyon zammının üstüne hükümetin kendi takdiriyle hadi biraz da refah seviyesini arttıralım diyerek verebileceği ek bir artış. Yani özetle seyyanen zam beklentisine girmemekte fayda var gibi duruyor ama refah payı için kapı tamamen kapanmış değil. Yine de analistler bunun için konuşmaya başlamak için henüz çok erken olduğunun altını çiziyor. Peki, tüm bu anlattıklarımızı şöyle bir toparlarsak ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? En olası senaryo şu. SSK ve Bağ-Kur emeklileri için yıl sonu enflasyonuna bağlı olarak %10 ile 15 arasında bir zam ufukta. Memurlar ve memur emeklileri ise o toplu sözleşme avantajıyla ibreyi biraz daha yukarı taşıyacak gibi, yani %16 ile 18,5 aralığında bir zam alabilirler. Ve tekrar edelim, ek bir seyyanen zam ihtimali şu an için oldukça düşük görünüyor.
Ve tabii ki tüm bu rakamlar, yüzdeler, senaryolar hepsi dönüp dolaşıp bizi tek bir nihai soruya getiriyor. Artan hayat pahalılığı, yani o hepimizin hissettiği mutfaktaki yangın sürerken bu zamlar alım gücümüzü korumaya gerçekten yetecek mi? Milyonlarca aileye rahat bir nefes aldıracak mı? İşte bu sorunun cevabını hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.